Merhaba arkadaşlar. Her fonksiyon türevi alınır mı? Hayır. Bir önceki videomuzda zaten türev süreklilik ilişkisini konuşurken de buna değindik. Şimdi doğrudan parçalı ve mutlak değer fonksiyonlarının türevini konuşalım. Şimdi her fonksiyonun belli huyları var değil mi? Bizim çekineceğimiz tarafları var. Hep söylüyoruz mesela. Rasyonel bir ifade var karşımızda. Hemen neye odaklanıyoruz? Paydaya. Bize türevi sorulan ya da limit konuşurken de limiti sorulan nokta eğer payda sıfırlayan noktaysa orada hassas davranıyorduk. Sağdan soldan bakıyorduk. Türevde de mesela aynı. Şimdi önümüzdeki fonksiyon parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonu kritik noktalarında türev soruyorsa yani neresidir bunun kritiği? Parçalandığı nokta. Eğer orada bir türev soruluyorsa sağdan soldan türeve bakacaksın. Tabii bir dakika, o aşamaya gelmeden önce öncelikle o noktada limitli mi sürekli mi diye incelemelisin. Ondan sonra türevli mi diye bakacaksın. Tabii sorulan yer kritik nokta değilse zaten orada daha rahat davranacağız. Duruma bir de örnekle bakalım. Öncelikle fonksiyona şöyle bir bakalım. X büyük 2, x küçük eşit 2. Yani 2'ye göre parçalanmış. Peki parçalarda problem var mı? X eksi 2, 4x küp eksi x. Bunlarda sıkıntı var mı? Yok. Bunlarda bir problem yok. O halde sadece 2 sayısı bizim için kritik. F türev 3'ü mü sordun? 3. X 2'den büyükken bununla ilgileneceğim için 3'ü burada düşüneceğim. Fonksiyonum x eksi 2 olmuş oluyor. Yani f türev x dediğimiz zaman x eksi 2'nin türevini alacağız. 1'dir. O halde f türev 3 de 1'dir diyebiliriz. F türev eksi 1'e bakalım şimdi. X yerine eksi 1 yazacağım. O zaman x 2'den küçükken bakmam gerekiyor. 4x küp eksi x. Yani türevi ne oluyor? 12x kare eksi 1. X yerine ne yazacağım arkadaşım? F türev eksi 1'i sorduğu için eksi 1 yazacağım. Eksi 1'in karesi yine 1. 12 eksi 1. 11 geldi. Peki f türev 2'yi konuşalım. F türev 2. Bakıyorum 2 kritik değil mi? Burada öncelikle türeve bakmadan sürekli mi? İlk önce ona bakmam lazım. Eğer sürekli değilse zaten türev yoktur diyebilirim hemen. F limit x 2'ye soldan giderken fx nedir diye bakıyorum. 2'nin solu. 2'yi bu da x yerine yazıyorum. 8, 32, eksi 2, 30 geldi. Peki 2'ye sağdan giderken bakıyorum. Sağdan giderken 0 geldi. Fonksiyon limiti yok. Dolayısıyla sürekliliği yok. Dolayısıyla bu noktada zaten türev yoktur. F türev 2 yoktur diyoruz o zaman. Şimdi gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonu. Bu şekilde verilmiş yine parçalı fonksiyon. F türev 0 soruyorsun. O zaman x 1'den küçükken olan kısma bakıyorum. Yani 4x eksi 1'i konuşacağız. F türev x. Şuraya da diyelim yani x burada ne yapıyoruz biz? X yerine ne yazmak istiyoruz? X eşittir 0 yazmak istiyoruz. Dolayısıyla biz burada x1'de eşit ya da 1'den küçükkenki fonksiyonu değerlendiriyoruz. F türev x 4'tür. F türev 0 o zaman 4'tür diyebilirim. Peki f türev 3'e bakalım. Yani x yerine 3 koyacağız işin sonunda ve 3 sayısı birden büyük bir sayı. X kare artı 2 o zaman benim fonksiyonum değil mi? Fx eşittir x kare artı 2. Türevi ne olacaktır? F türevi x. Türevini aldım 2x. X yerine 3 yazıyorum. F türevi 3 eşittir 6. Peki f türev 1'i konuşmak istiyoruz şimdi de. F türev 1. Bir kritik nokta, parçalandığı yer. Öncelikle burada limiti var mı, sürekli mi diye bakmam gerekiyor. Limit x 1'e soldan giderken bakalım mesela. 1'e soldan giderken 4 eksi 1 3 geldiğini gördük. Peki 1'e sağdan giderken bakıyorum ne geldi? 1'in karesi 1, 2 daha, bu da 3 geldi. Limiti var ve sürekli, çünkü 1 sayısında da burada dahil olduğu için 1'deki görüntüsü de 3. Yani x eşittir 1'de fx sürekli. İlk engeli açtık değil mi? Artık türevli diyebilir miyim? Hayır. Şimdi bu noktada yine sağdan ve soldan türeve bakacağım. Ondan sonra diyeceğim evet türevli ve şudur diyeceğim. Hemen f türev 1'in solu diyelim mesela. Ne olacaktır? 1'in solu birden küçük değerler. Yani 4x eksi 1 fonksiyonu olacak benim orada fonksiyonum ve türevi nedir? 4'tür. Dolayısıyla f türev 1'in solu da 4 gelmiş oldu. Peki f türev 1'in sağı nedir diye bakmam gerekiyor. 1'in sağı x kare artı 2 fonksiyonu. Türevini alıyorum. 2x. X yerine 1 yazdığım zaman f türev 1 eşittir 2 geldi. Ne diyorum? Bu sefer az önceki soruda limit de yoktu. Şimdi limit var, süreklilik de var ancak türev olmadı. F türev 1 yine yoktur diyorum. Devam edelim. Bak şimdi fonksiyonu parçalı vermiş. F fonksiyonu x eşittir 1'de türevlenebilir. Ne demek bu cümle? Demek ki x eşittir 1'de limitli, sürekli sağdan soldan, bak bir kritik nokta, sağdan soldan türevlerde eşit demek. X'e 1 koyalım doğrudan. Yani ilk önce limiti çalışalım bakalım. Limit x1'e soldan giderken ki değer sağdan giderken ki değerle aynı olacak değil mi? 1'i soldan dedim, a eksi 2 olmuş oldu. Sağdan da b artı 1 mi geldi? Buradan ne anladık? A eksi b eşittir 3. Buna ulaştık. Şimdi de türevi çalışalım. 1'in solundaki türev değeri ax eksi 2'nin türevi yani a'dır değil mi? F türev 1'in solu için a geldi. Peki f türev 1'in sağı ne olacaktır? 2bx bunun türevi. 1 yazdığınız zaman 2b geldi. Yani a ile 2b de eşitmiş. Bu iki denklem a ve b'yi bana buldurur. A gördüğüm yere 2b yazıyorum. 2b eksi b eşittir 3. B 3'müş. B'ye 3 yazdım. A eşittir 6 geldi. A çarpı B 18'dir dedik. Şimdi de mutlak değerli fonksiyonların türevini konuşalım. Mutlak değerli fonksiyonlarda da kritik noktada önemseyeceğiz durumu. Kritik olmayan noktada sadece fonksiyonu mutlak değerden kurtaracağız. Gelin detaylıca bakalım. Şimdi karşımızda şöyle bir şey olsa fx eşittir mutlak x eksi 2 olsa. Bu fonksiyonun kritik noktası 2'dir. Bize 2 dışındaki bir noktada türev sorsun. Mesela f türev 3 nedir desin. Siz dersiniz ki 3 sayısının içine yazınca, x'lerini yazınca içerisi ne oluyor? Pozitif oluyor. Pozitif olunca aynen çıkacak değil mi? Yani bu fonksiyonu fx eşittir x eksi 2 olarak yazıyorsunuz ve türevini alıp cevaben 1 diyorsunuz. Size f türev 1'i sormuş olsun. X yerine 1'i yazdığınız zaman içerisi ne geliyor bu sefer? Negatif geliyor değil mi? Negatif olunca eksiyle çarparak çıkaracaksın. Yani fonksiyonun eksi x artı 2 olmuş olacak. Dolayısıyla f türev 1 nedir deseler eksi 1 demiş olacaksınız. Fonksiyon değişebilir ama kritik nokta dediğimiz şey mutlak değerin içini sıfır yapan değer. Mutlak değerin içini sıfır yapan değerin dışında sorduğu yerlerde bunu yaptım. Peki mutlak değerin içini sıfır yapan yerlerde ne yapacağım? Tabii ki de sağdan soldan türev incelemesi yapacağım. Kritik nokta dışındaki bir noktada türev sorulduğunda bu şekilde davranıyoruz. Yani o sorulan noktaya göre fonksiyonu mutlak değerden kurtarıyoruz. Mesela yine bir örnek olsun. Fx eşittir x kare eksi 4 artı 2x eksi 6 gibi bir fonksiyon olsun. Burada bize f türev 1'i sordukları zaman 1'i şöyle bir içine ilk önce yazacağım. Normal fonksiyonda yazdım baktım içerisi negatif. Yazdım baktım içerisi negatif. O zaman önce fonksiyonu düzeltiyorum. Diyorum ki eksi x kare, bak mutlak değeri kaldırdım. İçerisi negatif olduğu için eksi ile çarpıyorum. Artı 4. Eksi 2x artı 6. Sonrasında türev işlemini yapıyorum. F türev x eşittir. Eksi 2x eksi 2 4 ile 6 zaten sabit sayı 0. Şimdi f türev 1 nedir? Eksi 4'tür diyorum. Peki mutlak değerli fonksiyonlarda mutlak değerin içinde 0 yapan nokta kritik nokta biliyorsunuz. Tam da o noktada türev sorarsa ne yapacağız? Mesela bunda bir iki basit örnekle durumu anlamaya çalışalım. Fx mutlak x eksi 2 olsun. Fonksiyon gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon. F türev 2 soruldu bize. Gördüğünüz gibi 2 sayısı içeri sıfırlayan bir sayı. Peki burada ne yapacağız? Şimdi fonksiyonu f türev 2'nin solu için inceleyeceğim. 2'nin solunda içerisi negatif olduğu için öncelikle fonksiyonumuz eksi x artı 2 olarak mutlak değerden kurtulacak. Türevini aldığım zaman f türev x eşittir eksi 1 geldi. Yani sabit bir sayı. F türev 2 de o zaman 2'nin solunda da eksi 1 sonucunu vermiş oluyor. Peki f 2'nin sağındaki türevi ne olacak fonksiyonun? 2'den büyük bir değerli içerisi bu sefer pozitif. O zaman mutlak değerden fonksiyon aynen çıkacak. X eksi 2 olarak, yani fx eşittir x eksi 2 olarak göreceğiz fonksiyonu. Ve türevi f türevi x eşittir 1 geldi. Dolayısıyla f türev 2'nin sağı da nedir? 1'dir. Görüyoruz ki f türev 2'nin solu eksi 1, 2'nin sağı ise artı 1. Yani eşit gelmedi değil mi? Ne diyoruz? F türev 2 yoktur. Peki devam edelim. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer fonksiyonu sadece x eksi 2'nin küpü olarak değiştirmek istiyorum. X eksi 2'nin küpü yapayım. Bu fonksiyonda ben yine f türev 2'yi incelemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ne olacak? 2 kritik nokta. Sağdan soldan bakılacak yine. 2'nin solu. F türev 2'nin solu. Fonksiyonun içini negatif yapıyor 2'nin solu. O zaman fx'i biz nasıl göreceğiz? Mutlak değerden kurtardım. Eksi 2'nin küpü olarak göreceğiz. Türevini aldık. Eksi 3 çarpı x eksi 2'nin karesi oldu. Ve f türev 2 bakıyorum ki 0 geldi. F türev 2'nin sağı için çalışalım bu sefer. Bakalım bu ne olacak? F türevden önce ne yapmam gerekiyor tabii? 2'nin sağının içerisi pozitif olduğunu gördüm. Aynen çıkarttım mutlak değerden ifadeyi. Şimdi türevini alıyorum. 3 çarpı x eksi 2'nin karesi. Burada da f türev 2 0 geldi yine. Sağdan soldan türevler eşit geldi mi? İki taraftan da 0 sonucuna ulaştım. O zaman yani f türev şunlara şöyle bırakayım. F türev 2'nin solu f türev 2'nin sağıyla aynı ve 0 olduğu için f türev 2 vardır ve 0'dır. Hatta bir çıkarımda bulunalım mı? Mutlak değerin içini sıfırlayan x değerlerinden tek katlı, yani birinci dereceden kök olursa, yani şöyle bir not olsun bir dakika. Mesela mutlak değer fx eşittir ax artı b tipinde diyelim, tamam mı? Burada f türevi neyi sormuş olsun? İçini sıfır yapan değer ne? İçini sıfırlayan x değeri eksi b bölü a değil mi? F türevi eksi b bölü a'yı sorduğu zaman cevabımız yoktur. Ama fx'in içerisindeki bu ax artı b değeri, şöyle parantez içerisine alayım. Kuvvete bir n koyayım. Diyeyim ki n eleman doğal sayı ve n 2'ye eşit ya da 2'den büyük. O zaman f türev eksi b bölü a var ve 0. Örnek üzerinden şöyle hızlıca göreyim. Mesela fx eşittir 4x eksi 12 dedi. F türev 3'ü sordu. Cevabım yoktur.
Fx eşittir. Mesela x artı 5'in karesi demiş. F türev eksi 5'i sordu. Vardır sıfırdır. Küpü dedi vardır sıfırdır. Efendim işte 7. kuvvet dedi. F türev eksi 5 vardır ve sıfırdır diyoruz. Şimdi bu fonksiyonun türevsiz olduğu kaç farklı nokta vardır diyor. Teker teker inceleyelim. Birinci dereceden kök olduğu zaman ya da buna basit kök de deniyor. Eksi 2 mesela burada birinci dereceden köktür değil mi? X yerine eksi 2 yazdığımızda sıfırlanıyor ve birinci dereceden köktür. O zaman x eşittir eksi 2'de türev yoktur. X eşittir eksi 1 bunu sıfırlıyor ama bak birden büyük bir kuvvet. O zaman eksi 1'de türev var. X eksi 3, x yerine 3 yazınca sıfırlanıyor ve basit kök yine, yani birinci dereceden kök. O zaman 3'te de türev yok. Yine burada da 4 sayısı sıfırlıyor ama küp demiş. O zaman burada 4'te türev var ve 0. Yani başka bir deyişle f türev eksi 2'yi sordular. Cevap yoktur oldu. F türev eksi 1'i sorular. Cevap vardır ve sıfırdır oldu. F türev 3'ü sordular. Cevap yoktur oldu. F türev 4 sordular. Cevap vardır ve sıfırdır oldu. Bunların dışında ne türev sorarsa sorsun, hangi noktada türev sorarsa sorsun zaten hep vardır. Burada kritik noktalarda nasıl davrandığımızı anlatıyoruz. Kritik nokta dışında zaten sıkıntımız yok gördüğünüz gibi. Evet, yine türev olduğu noktayı sordum. Ama burada biraz çarpanlarımı yapmamız gerekiyor değil mi? Yani kökleri görmemiz için, kritik noktaları bulabilmemiz için her bir ifadeyi sıfırlayan, yani her bir çarpanı sıfırlayan x'lerini bulmaya çalışacağım. Öncelikle bu ifadeyi bir çarpanlara ayırmaya çalışalım. X'i dışarı aldım. Hepsinde x çarpanı var. Nasıl okunuyor? X kare artı x eksi 2 olarak okunuyor. Ve bu hemen çarpanlara ayrılabilecek bir şey. Kolaylıkla görülecek bir şey. X artı 2 çarpı x eksi 1. Tamamdır. Bu halloldu. Yanında x eksi 1 var. Onu da yazalım hemen. Aa, bak x eksi 1'in karesi oldu. X eksi 1 kendini kurtardı, gördünüz mü? Baştan 2'de 1 deyip geçmemişim. Burasını da yazdık. Şimdi x kare eksi x eksi 6'yı çarpana ayırıyorum. X eksi 3, x artı 2. X eksi 3 çarpı x artı 2. Kapattım bunu. Meğer fx fonksiyonu böyle çarpana ayrılınca böyle bir şeymiş, uzadı. Şimdi teker teker bakacağım hepsine. Mesela x sayısı gördüğünüz gibi yalnız. Bunu ne sıfırlıyor? 0 sıfırlıyor. X eşittir 0'da türev yok. Eksi 2'de var mı? Bu böyle olmayacak. Biz bunu bir toparlayalım. Hemen diyelim ki bir acele etmeyelim. Fx eşittir diyelim. X başka var mı? Yok. X artı 2. Bak x artı 2, x artı 2'nin karesi oldu. Bunu da yazdık. Silelim. X eksi 1, x eksi 1'in karesi. Bu da tamam. Çarpı x eksi 3.
Şimdi çok daha net gözükecektir diye düşünüyorum. X yerine 0 yazdığın zaman, yani f türev 0 sordukları zaman türev yoktur diyeceğim. Eksi 2 de vardır ama. 1 de vardır ve 0'dır değil mi? F türev 1, f türev eksi 2 0'dır. F türev 3'ü sordukları zaman ne diyeceğim yine? Yoktur diyeceğim. Türevsiz olduğu iki farklı nokta var. 0 ve 3'tür dedik. Evet, bir de yorum sorusu görelim. Fx eşittir ax kare eksi bx artı 4. Mutlak değer içerisinde böyle bir ifade var. Fonksiyonu her x için, bak her x için türevli. Şimdi mutlak değerde ne öğrendim ben? Mutlak değer içinde sıfır yapan noktada türev sorulduğunda o sıfır yapan nokta birinci dereceden kök ise türev yok ama ikinci veya daha fazla dereceden bir kök ise de türev var ve sıfırdı. İçerideki ifade ikinci dereceden bir ifade. Şimdi tek tek yorumlayalım bakalım. Birincide ne demiş? A 0 ve B pozitif reel sayı olursa bu durum geçerli olabilir mi? Her x için türevli olabilir mi? A yerine 0 yazdığım an ne görüyorum fonksiyonumu? Fx eşittir. Sıfırladım A'yı. Eksi bx artı 4 olur. Ve b yerine de pozitif bir reel sayı yazacağım. Mesela 1 yazacağım, 3 yazacağım, 3,5 fark etmez bir sayı yazacağım. Ne yazarsan yaz içeride birinci dereceden bir kök kalmış olacaktır. Mesela b2 olsa eksi 2x artı 4 olacak. Fx eşittir. Bak eksi 2x artı 4'te f türev 2 mesela var mıdır? Yoktur değil mi? 2 içeriği sıfırlayan birinci dereceden basit bir köktür yani. O zaman ben buna doğru diyemedim arkadaşlar. Olabilir diyemedim. İkinciye baktım. B kare küçük eşit 16a. Şimdi ben diyorum ki ne alaka? Yukarısı tamam, bu çok daha net söyleyince ben de yöneldim. Bunu anlayamadım. Bir geçelim bakalım şimdilik. B eşittir 0. Evet bak bunlar daha net şeyler. Şunu bu arada 1 dedik hemen. Dedik olmaz dedik. Yazdığımız gibi de çizmiş olduk. 2'yi tekrar konuşacağız. 3'e başlayalım o zaman. Önce 3'e yapalım. B 0. Fx eşittir o zaman. Yazıyorum. A da sıfırdan büyük bir sayı olacak. Öyle düşünüyoruz. Ax kare. B'ye de 0'ı verdik. Artı 4. Şimdi A pozitif bir sayı olursa, mesela 1 gibi, 3 gibi, 5 gibi şeyler hayal ediyorum. Olursa ne olur? Niye olmasın değil mi? Türevli olur mu hep? A yerine 2 koydun, 3 koydun, ne olur? 3x kare artı 4. Şunu bir güncelleyelim. Bir fonksiyonun mutlak değerin içini sıfır yapan değerler kritik noktalar ve onun dışında sorun yaşamıyor değil mi? Ben içeriği a'yı pozitif bir şeye alırsam ne oluyor? Hatta şu x kareyi bulmaya çalışalım. X kare eşittir. Hatta ax kare artı 4 eşittir 0 yazayım da daha net anlaşılsın. X kare eşittir eksi 4 bölü a. A'ya ne dediniz? Pozitif bir şey dediniz. Eksi 4 bölü pozitif bir şey negatif değil mi? X kare negatif oluyor. Sıfırdan küçük bir x kare. Ne olacak? Öyle bir x bulunur mu? Neyin karesi sıfırdan küçük? Hiçbir reelin karesi sıfırdan küçük değil. Dolayısıyla içerisi daima ama daima pozitif olmuş oluyor. A'da pozitif olduğu için. Yani kök yok. Kök yoksa zaten kritik nokta yok. Kritik nokta yoksa sıkıntı yok. Olabilir diyorum. Üçüncüye tik attım. Yalnız bu üçüncüyü konuşurken bende bir şeyler oldu.
Üçüncüye bir tık atayım. Ne oldu bende? Bu içerideki ifade sonuçta ikinci derece. Bu ifadenin kökü yoksa sorun yoktur. Ya da bu ifade tam kare ise o zaman da sorun yok değil mi? Mesela bu ifade x eksi 2'nin karesi olsa 2 için sorun olur mu? İkinci dereceden kök olmuş oluyor. Sorun olmuyor. F türevi 2 var ve 0 demiş oluyorduk. O halde bu içerideki bu ifadenin diskriminantı ne olacak? Ya negatif olacak, yani reel kök olmayacak, ya da 0 olacak, yani tam kare olacak. Bunu çözelim bakalım. Bu mu geliyor acaba? B kare eksi 4 AC değil mi diskriminant? B kare eksi 4 A C ise 4 küçük eşit 0 olmalı dedim. B kare 16A diğer tarafa attığım zaman tam da orada yazdığı değil mi? B kare küçük eşit 16A. O zaman bu da olabilir diyorum tabi. 2 ve 3'tür arkadaşlar sorunun cevabı. Parçalı ve mutlak değer fonksiyonlara ait her detayı konuşmaya çalıştık arkadaşlar. Konuyu aslında ilk baktığın zaman mutlak değer, parçalı ifadeler bunlar sanki kendisi zorken türevinin çok çok daha zor olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak bu videoyu tamamen izlediyseniz işin sonunda şöyle bir resim görmüş oluyorsunuz. Parçalı fonksiyonların sadece parçalandığı noktalarda türeve sağdan soldan bakıyorum. Yani sürekli mi diye bakıyorum, sonra türeve bakıyorum. Mutlak değerli ifadelerin sadece kritik noktalarında, yani içini sıfır yapan değerlerde aslında incelemeler yapıyorum. Onu görmüş oluyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.